Bugün belki de hazırladığım en utanç verici video olacak. Videodaki her şeyin bir iddiadan ibaret olduğunu unutmayın. Bugün ünlü rapçiler hakkında olan iğrenç muhabbet hakkında konuşacağız. Hazırsanız ben Bedirhan, iyi seyirler. Son birkaç gündür rap camiasında yer alan üç isim hakkında cinsel saldırıda bulundukları gerekçesiyle haklarında bulunan iddialar sosyal medyada patladı. Olayı hemen size özet geçeyim. on dokuz yaşındaki bir kadını rapçi Ege Taştan İstanbul Ataşehir'deki evine çağırıyor. Bunlar birbirlerini iki seneye yakın zaten tanıyorlarmış. Mağdur kişi başta normal buluşma olduğunu düşünüyormuş fakat sonradan Ege'nin arkadaşları Osman Can'dan ve Sait isimli kişiler de aynı yere geliyorlar ve işler bu noktadan sonra değişiyor. Bu üç kişi alkol içiyordu ve Ege Taştan mağdur kişiye bir kokteyl hazırladı. Aslında kızın alkolüne uyku ilacı atmış ve bilinci kapalıyken de defalarca bu kız tacize uğramış. Sonrasında ise mağdurun eşyalarına saldırganlar el koyup kızı gidip bir yere anlatırsan seni öldürürüz, haberlere çıkarsın diye tehdit etmişler. Bu kişi tanınmayan kişiler de değil arkadaşlar. Berkcan Güven gibi isimlerle çalışmış kişiler bunlar. Bu iddialar içinse kimse bir açıklama yapmadı. Sonrasında bu kişiler yaptıkları iğrençlikleri şarkılarında bile kullandılar. Bir kere bu rap değil. Buna benzer birçok rap adı altında yapılan şarkı var. Yok kadını s**tim, yok sevgilini elinden aldım, yok kadının kafasını kestim. Bu nedir arkadaşlar? Allah aşkına şu tip şarkıları halen de dinleyen insanlar var. Ayrıca bu yaşanan taciz olayına sessiz kalıp bu kızın o saatte orada ne işi var gibi şeyler söyleyenler de var. Ulan o bu çocukları. Siz de bu şekilde bu suça ortak oluyorsunuz. Eğer bugün hepimiz sesimizi böyle olaylara karşı çıkarmazsak bunlar ileride daha kötü orospu çocukluğu yapacak arkadaşlar. Eğer bugün sesimizi çıkarmazsak öbür gün senin, benim, Ali'nin, Ayşe'nin veya herhangi birinin başına bir şey gelirse bu kez kimse sesini çıkarmayacak. O yüzden bu videoyu olabildiğince her yerde paylaşmaya çalışın. Benim diyeceklerim bu kadardı. yüz aboneye az kaldı ve bu YouTube macerasına destek olmak isterseniz kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.